Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda, 40 yıl hatırı olan Türk kahvesinin faydaları hakkında bilgiler vereceğim. Kanalıma destek için abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Günde 2 fincan Türk kahvesi içmenin, kolon ve kalın bağırsak kanserini %25, bağırsak kanserini ise %45 risk oranında azalttığını biliyor muydunuz? Nöral sistem ve zihinsel aktiviteler, kafeinle güçlenir. Yüksek enerji vererek sizi uyanık tutar. Yapılan araştırmalara göre, günde 6 fincan Türk kahvesi tüketen bir insan, hiç içmeyen bir insana göre, 6 kat daha fazla düşünme potansiyeline sahip. Türk kahvesi içtikten sonra vücut, anında birkaç farklı değişim yaşar. Tüm vücut enerji akışından etkilenmeye başlar. Bu enerji, çocuklarda 3 saat, yetişkinlerde ise 5 ila 7 saat sonra etkisini kaybetmeye başlar. Türk kahvesinin birçok faydası olmasına rağmen, aşırı tüketimi önermiyoruz. Çünkü aşırı dozda içtikten sonra, uykusuzluk ve mide problemleri yaşayabilirsiniz. Ayrıca yüksek tansiyon problemi de, fazla Türk kahvesi tüketiminin sonucu olabilir. Yemek yedikten sonra içilen kahve sindirime yardımcı olur. Şekersiz kahve tüketimi, kilo ve mide problemlerini önler.
Hafızanızı güçlendirir, daha enerjik hissetmenizi sağlar ve üşengeçliği ortadan kaldırır. Türk kahvesinin, düşünme gücüne olumlu etkisi olduğu çok açıktır. Birçok yazar, şair, ressam, sanat eserlerini ortaya çıkarırken, kahve fincanını yanından ayırmaz.
Normal miktarda içilen Türk kahvesinin faydalarını incelersek, hiçbir yan etkisinin olmadığını görürüz.
Bir fincan kahve, 50 mg kafein içerir ve vücuttan kolayca atılır. Uyarıcı özelliğiyle, bir fincan kahve, beyninizi sinyallere karşı açık hale getirir ve vücuttaki enerjiyi arttırır. Şimdi Türk kahvesinin faydalarına, kısaca bakalım. Kolesterolü düşürür. %40 ağrı kesici etkisi yaratır. Meme kanseri riskini azaltır. 3 fincan kahve içmek astım riskini azaltır.
Sosyalleştirir.
%50 siroz riskini azaltır. Kolay nefes almayı sağlar. Diyabet ve Parkinson rahatsızlıklarını önlemeye yardımcı olur. Pankreas kanseri riskini azaltır.
Depresyonu iyileştirir.
Sevdiklerinizle Türk kahvesi içmenin 40 yıl hatırı vardır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni videolarda tekrar buluşmak üzere, hoşçakalın.